Herkese merhabalar. Bugün böyle e, iki tane ünlü markada gördüm bu şekilde. Bunların benzeri olan bir çanta öreceğiz. Bakın şöyle göstereyim. Bu sezon çok moda bu çanta. Bunu kağıt iple çalışacağız. Ve e, iki yüz elli gramlık bir kağıt ip aldım. E, yetmiş beş liraya bu çantayı öreceğiz biz. Şu an sezonda bir markada dört yüz lira, bir markada da altı yüz küsür yedi yüz lira falandı. Yanlış hatırlamıyorsam bu civarlardaydı. Şimdi bu çantayı çok kolay bir şekilde biz beraber öreceğiz bakın. Bir tane marka şu alt kısmını sadece sık iğne ile çalışmıştı. Bir tanesi de aynen bu şekilde çalışmıştı. Ben şimdi bunların ölçüsünü de vereceğim. Ee, istediğiniz gibi çalışabilirsiniz o ölçüler doğrultusunda. Şimdi ondan öncesinde şöyle tığımı göstermek istiyorum. Bakın üç buçuk numara. Böyle bu sezonda günlük rahatlıkla kullanabileceğiniz ve de şık bir çanta olacak bu. Bu arada kağıt ipte de hiçbir yumuşama işlemi uygulamayacağım. Hemen şöyle gösteriyorum bakın. Şöyle enden otuz yedi santim bakın. Şöyle boydan da boydan da otuz yedi santime denk geldi. Bu ölçülerde şimdi iki tane bu şekilde öreceğiz. Ben birincisini ördüm. Şöyle birincisini ördüm bakın. Böyle yakından da göstereyim tekrardan. Şöyle fileler oluşturacağız. Şimdi şuradan on dört sıra ördüm. Filemizde tamamen on altı sıra, toplamda otuz sıra bunu ördüm ben. Ölçülerde de istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Ben şimdi iki yüz elli gramlık e, çile halinde e, kağıt aldım. Birinci parçadan artan ipim bu şekilde, bunu göstereyim. Şimdi ikinci parçayı da beraber öreceğiz. Biliyorsunuz kağıt ipi sardığınızda çile halinde alıp bu şekilde iki yumak halinde oluyor. Yani iki yüz elli gramlık aldığımdan bahsediyorum. Şimdi birinci çileden ördüğüm artan bu elimdeki bakın. Şimdi e, ikinci çileyle diğer ikinci parçamızı yapmaya beraber hemen başlayalım. Şöyle birinci parçamızı hemen kenara alalım.
Şurada elli yedi tane, şöyle göstereyim, elli yedi tane zincirimiz var bakın. Hemen tığımı alıyorum. İki tane daha zincir çekeceğim. Şöyle. İki zincir doladım. elli yedinci zincire geliyorum. Şuraya bir tane tekli trabzan örüyorum. Doluyorum. Sıradaki zincire hemen tekli trabzan örüyorum. Şöyle. Doluyorum. Sıradaki zincire tekli trabzan örüyorum. Bir daha göstereyim. Doladım. Sıradaki zincirin arasından battım. Tekli trabzan ördüm. Şimdi bu şekilde bu sırayı sonuna kadar tekli trabzanlarla dolduralım. Evet, bu şekilde tekli trabzanlarımızı doldurduk. Bu ön kısmımız, bu da arka kısmımız. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Burada şimdi hiç zincir çekmeyeceğim. Direkt birinci ilmekten bakın şuradan sık iğne öreceğiz. Bu sırada da her ilmeğin başına bir tane sık iğne öreceğiz. Bakın şöyle. Şöyle bütün sıralara birer adet sık iğne ile dolduracağız. Şimdi sıra sonuna kadar şu sık iğnelerimizi dolduralım. Evet, böyle ilk iki sıramızı bakın oluşturduk. Şöyle. Şimdi sıra sonuna geldim sık iğnenin. Bakın şurada çektiğimiz iki tane zincirli kısım vardı. Bunun da bir tanesine bir tane sık iğne öreceğiz. Şöyle geçiriyorum. Yani ikincinin tepesinden bir tane sık iğne ördüm. Yani şimdi biz elli yedi tane e, tekli trabzan ördük ya, bir tane de iki zincirlik çektiğimiz kısım vardı. Onu atlamayın. Çünkü şurada bakın oluşturacağımız kafesler yirmi dokuz adet olacak. Tam yirmi dokuza denk gelmiş oluyor. elli sekiz tane. Şimdi buradan tekrar iki zincirle bir üst sıraya çıkıyorum bakın. Çıktım. Şöyle döndüm. Doladım. Tekrar normal şimdi ilmeklerimizin başından tekli trabzan öreceğiz. Doladım. İlmeğin arasından geçtim. Tekli trabzan geçirdim. Şu ilmeğin arasından geçiriyorum. Tekli trabzan. Şuradan geçiriyoruz. Şöyle tekli trabzan.
Evet. Bundan sonra bu şekilde kenarları aynen gösterdiğim şekilde ilerleyecek. Ee, sık iğne sırasında hiç zincir çekmeden direkt baştaki ilmeğe batabilirsiniz. Bu şekilde on dört sıra oluşturacağız. on dördüncü sırada bakın şöyle göstereyim. Şöyle sık iğne sırasına denk geliyor. Bu da arka kısmı bakın şöyle denk geliyor. Şimdi bu şekilde şu dolu olan kısmı on dört sıra olarak tamamlayalım. Yani bir sıra tekli trabzan, bir sıra sık iğne, bir, te-, bir sıra tekli trabzan olarak on dört sıramızı tamamlayalım. Evet. Bakın dolu kısmını bitirdik şimdi. Bunu böyle on dört sıra ördük. Şöyle göstereyim bakın. Tekli trabzan bir sıra, e, sık iğne ikinci sıra, tekli trabzan üç sıra, sık iğne dördüncü sıra. Bu şekilde sayarak on dört sıra oluşturdum. Şimdi bu kısmın da santimini vereyim size. Şöyle hemen. Zaten on dört santime denk gelmiş burası da. Zaten on dörtte sıra yani. Şimdi şeye geçeceğiz. Ee, şu kafes kısmına geçeceğiz bakın. Şu kafeslerimizi oluşturacağız. Bunu da on altı sıra öreceğiz bu arada. Onu da tekrardan belirteyim. Şimdi üç zincir çektim burada bakın. Hemen çevirdim. Doladım. Bir zincir daha çekiyorum şurada. Çünkü aradaki bir zinciri tamamlamamız gerekiyor. Bakın şurada bir tane trabzan, bir zincirli kısmımız var. İlk baş için bu, e, çıktığımız kısım için geçerli bir tane dört zincir çekiyoruz. Şimdi şuradan bir tane atlayacağım. Hemen şuraya geliyorum bakın. İkili trabzan örüyorum. Şöyle ikili trabzan ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir tane aradan ilmek atladım. Bir yana batıyorum. Bakın şuraya battım. Şöyle bir yana battım. Bir tane zincir çektim. Doladım. Şuradan bir tane atladım. Bir yana geçiyorum. Bu şekilde kafes oluşturacağız. Şöyle bir kere daha göstereyim bakın. Şu, e, yukarı çıkacağımız, yani bir üst sıraya çıkacağımız sırada hep dört tane çekeceğiz, tamam mı? Karşısı için de geçerli. Şimdi doladım, şuraya geldim.
İkili trabzanımı ördüm. Bir zincirimi çektim. Doladım, bir tane atladım. Bir yana geldim. İkisini topladım. İkisini beraber toparladım. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde kafesimizi oluşturacağız bakın. Şimdi e, yine de ben göstermek istiyorum. Şöyle bir sıra e, şu kafeslerimizi sıra sonuna kadar bir dolduralım şimdi. Evet, bakın birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra sonuna geldim. Şöyle bir zincirimi çektim tekrardan şurada bakın. Doladım. Şu kısma bakın, köşeye geldik. Şuradan da tam yirmi dokuzuncu karemizi oluşturduk. Bu şekilde bakın. Şimdi burada yirmi dokuz tane boşluğumuz oluştu. Şimdi üç zincirle yukarı çek, dört zincirle yukarı çıkacağım bakın. Köşe başlarında hep dört zincir çekiyoruz bakın. iki, üç, dört. Şu bir tane zincirde şu aradaki çektiğiniz zincir farz, farz edeceksiniz. Doladım. Bir üst sıraya geçiyoruz şimdi. Şu aradaki tek zincirlik boşluk dördüncü olan. Şuraya battım. İkili trabzanımı ördüm. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Doladım. Geliyorum. Böyle ikili trabzanımı ördüm. Bir tane zincir çektim. Bakın bundan sonra hep aynı devam edecek. Şimdi sıra sonunda da gelince şuradaki bir tane zincir vardı ya dördüncü olan. Dördüncü zincire değil de şu üçüncü zincire batacağız. Bir üst sıraya çıkacağız. Şimdi onu da göstermek istiyorum şimdi. Bu ikinci sırayı da aynen bu şekilde şu trabzanların tepesine e, batarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, e, iki, ikinci sıranın da sonuna geldik. Bakın şu şekilde. Şimdi şurada bir tane zincirimizi yine çekeceğiz bakın. Şöyle çektik. Doluyorum. Dediğim gibi bakın bu dördüncü zincirimizdi. Şuradan üçüncü zincire battım. Onu tepesinden geçirdim. Şöyle bir tane ikili trabzanımı ördüm. Bakın bu şekilde son kafesimizi de oluşturduk. Daha bundan sonra aynı. Şöyle yukarı çıkışlarda dört tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Şu şekilde ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Daha bundan sonra fark eden hiçbir şey yok bakın. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum. İkili trabzan örüyorum.
Bu şekilde. Şöyle üçüncü sıraya da geçmiş olduk bakın. Aynen köşelerini anlattığım şekilde şimdi bunu on altı sıra olacak şekilde dolduralım. Evet, bakın böyle iki parçamızı da bitirdik. on altı sıra olarak bu karelerimizi tamamladık. Şimdi şöyle şu birleştirme işlemini yapacağız ama öncesinde şuraya bir sık iğne sırası gezeceğiz üstüne. Kalan ipimi de şu şekilde göstereyim, fikir olsun. Şimdi şuradan bakın geçti. Şöyle bir geçtim oradan. Tutundum. Şuradan şimdi şöyle bir sıra sık iğne öreceğim tepesinden. Bakın şöyle geziyorum. Bir, bir tane boşluğa ördüm. Bir tane ikili trabzanın tepesine örüyorum. Bakın. Bir tane boşluğa ördüm. Bir tane sık iğnenin tepesine ördüm. İkili trabzanın pardon. Şöyle bir tane şuradan ördüm. Sık iğne. Şurada ikili trabzan tepesinden bir tane daha sık iğne ördüm. Şimdi bu şekilde şu uca kadar sık iğnelerimizi dolduralım. Evet, bakın sonuncu batacağımız ilmeğe geldik. Sonuncu e, trabzanın tepesindeyiz. Şuraya bir tane sık iğne ördüm şimdi. Karşıdakine geldim. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz böyle. Burada bakın dört tane zincir vardı ya, yine üçüncüsünden ilmek kaydırma yapıyorum. Ve tepeden şu ikisini birleştirmiş olduk. Bakın şurada ilmek kaydırmayla. Şimdi çevirdim. Şöyle ipimi de bu tarafa alayım. Yine aynı şekilde sık iğne batacağız buralara bakın. Bir tane boşluğa örüyorum. Sık iğnemi bir tane ikili trabzanın tepesine örüyorum. Aynı şekilde tamamlayacağız. Bir tane tek zincirlik boşluğa ördüm. Bir tane ikili trabzanın tepesine örüyorum. Bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle geliyorum.
Bakın. Şöyle tepeden birleşmiş oldular. Bu sık iğne ördüğümüz kısım. Bu da öreceğimiz kısım. Şöyle göstereyim. Hem yanlardan birleştirme yaparken de bu şekilde tutturduğumuz için daha muntazam dikeceğiz yanlardan. Şimdi bir de şeyi söylemek istiyorum. Ben ön yüz olarak şuradan birleştirdim. Bakın şu dalga dalga olan kısımlarından. Ama bu kısmı da güzel. İsterseniz şu kısmını değerlendirin. Ama ben şu kısımdan birleştirdim. Şimdi bu sık iğnemizi de sıra sonuna kadar örelim. Bakın şu şekilde sık iğnelerimizi bitirdik. Şöyle yakından daha göstereyim. Ben böyle şimdi birleştirmelerimi de bir tarafını yaptım şöyle. Alt kısmını da yaptım. Çok klasik bir dikiş kullanacağım için bu şekilde bir küçük göstereceğim size yaptığım işlemi. Şöyle birleştiriyoruz. Şöyle klasik bir iğne geçirdim. Biliyorsunuz zaten kalın ağızlı iğneler bunlar. Şöyle alıyorum. Önemli olan bakın şu kareler karşılıklı. Buradan da bu açıdan da iki taraftan da karelerin birbirlerine denk düşmesi çok önemli. Şu şekilde dikiş atıyorum bakın. Bildiğiniz dolana dolana dikiş attım. Şöyle. Şöyle bir dikiş kullandım. Şu karşıdan da aynı yerden geçiyorum. Karşılıklı eşit geçmeye önem veriyorum. Dengeli olması için. Ee, bunun da sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyorsanız ilmek belirleyici takabilirsiniz şu boşlukların birkaçına. Düzgün olsun. Şöyle sıka sıka bakın şöyle döndüre döndüre birleştiriyorum. Şöyle gösterdim. Böyle karşılıklı geçiriyorum. Bakın neredeyim? Şöyle parmağınızı da koyabilirsiniz. Şaşırmamak amacıyla. Şöyle parmağımı geçirdim oradan. Şöyle bitirdik. Bütün dört köşesini de bu dikişle gerçekleştirdim.
Sizler arzu ederseniz farklı bir dikiş tekniği de kullanabilirsiniz tabii ki. Bunun yanlardan böyle dolana dolana güzel göründüğünü düşündüğüm için tercih ettim. Bakın. Bunun böyle doğal salaş yapısına uygun oldu bu çantanın bence. Birleştirmeyi de şu dalgalı kısımdan gerçekleştirdim bakın. Sizler arzu ederseniz öbür kısmından da birleştirebilirsiniz. Şimdi şuradan içeriye geçeceğim ve ipimi keseceğim. Şöyle bir daha içeriden geliyorum. Burada artık düğüm atıp ipimi gizleyeceğim. Şöyle. Şöyle düğümümü atacağım. Şuradan ipimi gizleyeceğim. Şöyle geçirdim. Şimdi şurada ipimi keseceğim ben. Şimdi bakın şöyle genel, genel olarak da göstereyim dikişi size. Şimdi e, kolumuz için tekrar buluşalım. Evet, bu şekilde kenar birleştirmelerimizi gerçekleştirdik bakın. Çantamız gayet hoş görünüyor. Şöyle bir deri kol tercih ettim ben. Şöyle yakından göstereyim bakın. Şimdi diğer tarafında e, beraber dikişini gerçekleştireceğiz. Bir de şöyle söylemek istiyorum. Bakın. iki yüz elli gram ipten kalan bu. Sadece dikiş için bu kadar arttı. Yani siz kolunu da bu kadar iple yapmak istiyorsanız şu kafes kısmını ben yirmi dokuz adet oluşturdum ya, siz yirmi beşe düşürün. Bir tane firma öyle çalışmıştı şahsen. Şu kısmını full sık iğne çalışmıştı. Şu üst kısmını da yirmi beş tane bu kare oluşturmuştu. Şimdi diğer tarafını böyle çevireceğim ben. Yani zaten bunun türevi çok fazla var bu sezon. O yüzden canınız istediği gibi hangi genişlikte, hangi boyutta ya da benim gibi isterseniz bu şekilde kol kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi ben ne yaptım? Buradan on tane kare bıraktım. Buradan da on tane kare, kare bıraktım. Arada da dokuz tane var. Çünkü yirmi dokuz taneydi zaten boşluğumuz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya geliyorum. Bakın burası tam onuncusunun üstüne geldim. Şimdi benim şöyle dört tane deliğim var, e, kolumda. O yüzden şöyle iki sıra kaplıyor. Bakın şöyle iki sıra trabzan sırası kaplıyor. Hemen arkadan alıyorum. Şöyle geçireceğim. Karşılıklı dikiş yapacağım.
Bunu böyle çapraz dik-, dikenler de var. Şöyle şuradan alıyor, şuradan alıyor, sonra şuradan, sonra şuradan. Onu da tercih edebilirsiniz. Ben böyle salaş, çok sade bir çanta ördüm. Öyle söyleyeyim. O yüzden dikişimi de gayet sade tercih ediyorum. Şöyle düz bir dikiş yapacağım. Hemen buradayız ya. Bir alta geçeceğim. Yani nereden dikişi aldıysak hemen bir altından dikeceğiz. Şöyle biraz zorlanıyorum. Delikler dar çünkü. Şöyle geçirdim. Bakın şuradan bitirdim. Tekrar buradan geçirdim. Görüyor musunuz? Hemen şuradan. Hemen şuradan geçiriyorum tekrardan. Şöyle. Şöyle bir dikiş yapıyoruz. Evet. Dikişimizi de bitirdik. Bakın şuradan hemen. Biraz bu işlem böyle ipimiz de sert olduğu için zorlayabilir. Şu an beni zorladığı gibi açıkçası. Ama oldu. Şimdi şöyle yaptık. Arkadan hemen ipimizi gizleyeceğiz bakın. Şurada hemen bir dikiş atacağım ben. Şurada hemen bir dikiş atacağım. Şuradan şöyle ipimi alacağım. Şöyle geçiriyorum. Şöyle geçireceğim. Bu da başlangıçtaki ipimiz. Şöyle bunu da gizleyeceğiz içeriye. Bunu da şu tarafa alayım. Onu o tarafa gizleyeceğim için. Şöyle bir ipimizi gezdirdik. Orada zaten düğümümüzü atmıştık ve sağlamlaştırmıştık. Şöyle gezdireceğiz. İsterseniz şöyle biraz daha gezdirebilirsiniz. Size kalmış. Çünkü bakın böyle tertemiz işçilik bırakmamız gerekiyor. Bakın şuralarda öyle. Çünkü bayağı bir delikli çanta ve biz buna astar dikmeyeceğimiz için işçiliğimiz temiz olmalı.
Hemen şuradan ipimi kesiyorum. Şimdilik iğne iplikle işim bitti. Başlangıçta yaptığım düğüm için bakın şurada düğümümüz vardı yaptığımız. Şimdi bunu şuradaki denk gelen boşluklardan gizleyeceğim. Bakın şöyle geçirdim. İpimi aldım. Şöyle gizleyeceğim. Şöyle gizliyorum. Tertemiz oldu bakın. Evet. Şöyle gizleme işlemimizi de yaptık. Tertemiz oldu. Ve diktiğimiz kolu bu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere gayet şık, yazlık, böyle günlük takçık, hatta bir e, bu şekilde plaj çantası olarak bile kullanabileceğimiz bir çanta oluşturduk. Şöyle bir daha yakından göstereyim. Her yerinin dikişlerimiz de bu şekildeydi. Çantamızın kulpu da böyle oldu. Şöyle koyalım şimdi. Evet. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.